Selamünaleyküm arkadaşlar. Bugünkü çalışmamızda ee, şakşak takım çalışacağız. Yani lüfere şakşak, yani şöyle çift iğneli takım hazırlama yapacağız inşallah. Hep birlikte bunu yapacağız. Bazı arkadaşlar rica ettiler. Dediler ki ustam biz şakşak takımı istiyoruz. İnşallah bunu yapma gayretinde olacağız. Şu şekilde iki iğneli hazırlıyoruz. Bunu tekliden de oluyor, ikiliden de oluyor. İki iğneyi birleştirme yapacağız inşallah. Bunu iki sıfır iğneden sıfır altmış köstekten oluşturuyoruz. Düğümler e, yine uzun bırakıyoruz arkayı. Tabi penseyle çekeceğimiz için o bölgeyi sıfır altmışa bağlıyoruz iki sıfırı. Her zamanki gibi arkadaşlar düğümü oturtuyoruz. Asalım buraya. Şu ikincisini de bağlayalım birlikte. Şimdi buradaki ince detaylardan bir tanesi bu iki iğneyi e, eş bir şekilde zokaya oturtturmak. Yani ikisinin mesafesi aynı olacak. Şimdi iki misineyi tek yapacağız. Biraz sıkıntılı bir süreç ama inşallah başaracağız. Ee, arkadaşlar bu elimde gördüğünüz zoka kırk gram. Bu şakşakta tabi değiştirebilirsiniz. kırk olur, altmış olur, yetmiş olur, seksen, yüz. Akara göre, yani suyun derinliği ve e, akarına göre. Arkadaşlar şu iki iğneyi birleştiriyoruz öncelikle. Elimizde bunu sıkı sıkı tutuyoruz. Buradan mesafeyi veriyoruz. Ha, balığın boyuna göre ayarlıyoruz bunu istavritin. Şu şekilde yeterli. Zaten hafif de kendini açacak. Bu şekilde sıkı tuttuk. Bu iki misineyi hiç kaydırmadan birleştiriyoruz. Şu şekilde. Düğümleri biz tekrar hani her zamanki gibi yine aşağıya çalışıyoruz. Şimdi arkadaşlar buradaki ince detaylardan bir tanesi, bu iki misineyi aynı anda çekmezseniz düğüm oturtamazsınız. Bakın şöyle bunu e, çekim yaparak oturtalım. Şimdi her zaman yaptığımız gibi karşılıklı penseyle tutuyoruz. Veyahut da değişik bir şey yapalım bugün. Örneğin buraya bir kasa atalım. Bu uç kısmına. Daha güç alabilmek için ben bunu söylüyorum.
Evet arkadaşlar, bunu kasayı oluşturduk. Bakın biraz geri gider misin? Şu şekilde sağlam bir yere asıyoruz. Bunu böyle yapmamızın sebebi hem iğnelerin zarar görmemesi için hem de düğümün çok güzel oturması için. Penseyle tutuyoruz. Biraz daha yakın çekim yaparsan düğümün hem nasıl oturduğunu görsün arkadaşlar. Bakın şu şekilde. Hem iğneler birbiriyle kaymamış oluyor, hem e, iki misineden tek misine yapmış oluyoruz. Bu sıfır altmış arkadaşlar, basite almayın. Çok e, sıkı bir şekilde gerdiriyoruz ve iğneler bu şekilde çektiğimiz için zarar görmüyor. Ne zokadaki taşıyıcı iğne ne diğer iğneler. Şimdi e, bunların fazlalıklarını alalım. Bakın çok kibar bir düğüm sistemi ortaya çıkacak. Fazlalıklarını da aldık arkadaşlar. Bakın takımımız oluştu. İkisi de aynı mesafede. Gördüğünüz gibi. Şakşakta bunu bu şekilde e, ustalarımız tabi biliyorlar. Bunu anlatmamıza gerek yok belki ama filato sağlı sollu kesiyoruz. Bel kemiğini yarısına kadar çıkartıyoruz. Balığın yüzgecinden bunu içeriye sokarak sağ ve sol tarafa saplayarak bunu kullanıyoruz bu şekilde. İşte malum bu da ağzına geliyor. Beyinde kilitliyoruz. Takım bu arkadaşlar. Mesafe bence yeterli. Fazla da zamanınızı almak istemiyorum. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Allah'a emanet olun. Saygılar.